Merhaba sevgili Yengeç burcu dostlarım, hoş geldiniz efendim kanalıma. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir diyorum. Ve sizler için Haziran ayına niyet aldığım kahve falım ile karşınızdayım arkadaşlar. Güzel dileklerinizi sizler de tutun. Ben de sizler için çok güzel dileklerde bulundum. İnşallah gerçek olsun en kısa zamanda diyorum ve hemen falıma geçmek istiyorum. İyiler çıksın sevgili dostlarım. Şöyle açalım fincanımızı. <clears throat> Arkadaşlar yakın zamanda bir gözyaşı dökmüşsünüz. Hemen silip attık inşallah onu. Geride bıraktık Allah'ın izniyle sevgili dostlarım. Böyle boynunu bükmüş, üzülen bir kadın olarak görüyorum. Sanki böyle güzel giyinmiş bu kadın. Güzel giyinmiş derken bir nişan kıyafeti gibi, bir gelinlik gibi bir şey giyinmiş. Fakat yalnız kalmış şu an ve böyle alnını tutuyor, sanki üzülüyor, boynu bükük olarak görüyorum. Bir yere arkasına dönmüş, kırılmış, incinmiş, resti çekmiş. Fakat arkadaşlar bu kişi ayrıldığı insanın ona dönüşü olacak üçlü dörtlü zamanda, 3 gün 4 gün 3 hafta 4 hafta içerisinde ayrıldığı kişi buna dönecek ama bu kadın çok kırılmış gerçekten, yani hemen ona evet demeyebilir. Böyle de bir durum söz konusu sevgili dostlarım. Böyle bakın iki tane gözyaşı dökmüşsünüz. İlk açtığımda da fincanı gözyaşı gördüm. Şimdi de gördüm arkadaşlar. Bazı Yengeç burcu arkadaşlarım için söylüyorum. Gerçekten böyle kötü bir dönem geçirdiğinizi düşünüyorum. Ama inşallah ilerisi güzel, önünüz açık diyorum sevgili dostlarım. Bir S harfinde bir kişinin desteğini alacaksınız inşallah. S harfinde bir kişi şöyle ellerini uzatmış size doğru bekliyor. İnşallah siz de bu kişiye adım atabilirsiniz. Destek, yardım bu eşiniz, dostunuz, arkadaşınız, ailenizden birisi de olabilir. Yeni tanıyacağınız bir insan da olabilir. Böyle elini uzatmış size ve onun elini tutacaksınız sevgili Yengeç burcu arkadaşlarım. İki kişi yüz yüze konuşuyor. Burada ben bunun önemli bir konuşma olduğunu düşünüyorum. Bir işle ilgili konuşma olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bir kişi, konuşan kişi sanki kendisiyle ilgili bir şeyler anlatıyor ama bir şeyleri de gizliyor. Çünkü orada gizlemek durumunda olduğunu düşünüyor. O yüzden karşı tarafı kendini ifade ederken bir şeyleri söylemiyor. Bu yüzden bu konuşmanın aslında biraz daha açık ve net bir şekilde geçmesi lazım diyorum. Ben bu görüntüden bu mesajı alıyorum arkadaşlar. Önemli bir iş görüşmesi yapacaksanız açık olmakta, dürüst olmakta, kendinizi doğru bir şekilde ifade etmekte fayda var.
diyorum sizlere. İnşallah hayırlısı olsun, hayırlara vesile olsun diyorum. Evet, bir bayrak var. Şurada çok güzel bayrak. Tam böyle tam yanında duran bir kişi görüyorum. İnşallah başarıya, zafere doğru gittiğini düşünüyorum bu kişinin. Böyle dualar etmiş bu zaferi kazanmak için, bu başarıyı elde etmek için çok dualar etmiş, çok çabalamış, çok çaba harcamış bir kişi en sonunda bu zaferi kazanıyor diyorum sevgili dostlarım. Evet, küçük küçük gözler üzerinizde arkadaşlar. Neden küçük diyorum? Şöyle söyleyeyim. Bu gözler sizin, evet size nazar ediyor ama yani kötü niyetleri, kötülükleri size değmiyor inşallah. Belki biraz ağırlık yapabilir ama geçici diyorum. O yüzden çok büyük bir problem olarak görmüyorum sevgili dostlarım. Bir kişi şöyle bir şey çıkmış. Şimdi bir kişi sizi tanımaya çalışan, sizi tanıyan, yeni tanıştığınız biri olabilir. Böyle size o kadar etkileniyor ki ne yapsanız artı koyuyor. Yani siz ona ne yapsanız, ne söyleseniz, nasıl bir şey anlatsanız hep bir artı koyuyor kafasında ve sürekli ne yapsanız gözünde yükseliyorsunuz. Bu yeni tanıştığınız biri olabilir, yeni girdiğiniz bir işteki insanlara karşı görünen durumunuz olabilir arkadaşlar. Çok güzel bir yükseliş olduğunu düşünüyorum. Hep bir artı, hep bir artı ve yükseliyorsunuz bu kişinin gözünde ve bu da sizin için aydınlık ve güzel, hayra, güzelliğe işaret diyorum. Bir Y harfi üzerinde, başının üzerinde bir hilal var arkadaşlar. İnşallah başarısı diyorum. Güzel bir başarı elde edeceğini söyleyebilirim. Kilolu, açık tenli bir bayan bir rahatsızlığıyla uğraşıyor. Sanki şöyle göğüs bölgesi gibi, boğaz göğüs bölgesinde, bedenin üst kısmında, boğaz ve göğüs bölgesinde olduğunu düşünüyorum. Bir rahatsızlığıyla uğraşan bayan arkadaşım inşallah şifa ikili bir vakte, 2 gün, 2 hafta içerisinde bir şifa olarak görünüyor diyorum. Bir yüzük arkadaşlar, sanki böyle yuvarlanmış gitmiş diyeyim. Yani iki kişi de böyle vazgeçmiş artık. Tam evliliğe giderken biten bir şey olabilir. <clears throat> Özür diliyorum. Yarım kalmış bir durum olabilir. Bitmiş bir evlilik olabilir. Sanki her iki tarafta gözden çıkarmış, böyle her şeyi oluruna bırakmış gibi ama iki taraf için de hayırlısı olsun diyorum sevgili dostlarım. Yolları, yönleri açık, karanlık bir durum yok. Tabii ki her şeyin hayırlısı olsun diyorum. Evet.
Bir çatı altındasınız, çok bunalıyorsunuz. Sağa gidip sanki bir şey anlatıyorsunuz, sola gidip bir şey anlatıyorsunuz. İnsanlar arasında koşuşturuyorsunuz. Artık şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu sadece bir konuşma değil. Bakın, fedakarlık yapmak, kendinden vermek ama sıkışıp kalmışsınız bu durum içerisinde. Gerçekten bunalmış hissediyorsunuz. Birazcık çıkmak gerekiyor. Birazcık kendinize yönelmeniz, kendinize dönmeniz gerekiyor. İnşallah biraz daha böyle buna özen göstereceksiniz diyorum arkadaşlar. M harfi olan isminde biri laflar, sözler, dedikodular çeviriyor. Kulağınıza gelebilir. Böyle sinsi sinsi de gülen bir kişi olarak çıktı. Sanki böyle tek gözüyle mi bakıyor diyeyim, etrafa şöyle gözünü hafif kısarak bakan birisi gibi de görünüyor. İzliyor, gözlüyor sürekli. Bir nazarı bir gözü değiyor. Bu şekilde çıkmış arkadaşlarım ve tabağımıza geçelim şöyle. Evet, hane içerisinde şimdi bir toplanma, eşyaları toplama veya bir alıma satıma, evle ilgili bir şeylere, bir adımla ilgili konuşmalar var arkadaşlar. İnşallah hayırlara vesile olsun diyorum. Hane içinde bir kadının güzel bir haberi olacak, güzel bir müjdesi olacak. Hane içindeki herkesi sevindirecek diyorum. Bir kişi diğerine, bakın burada ben şöyle bir görüntü gördüm. Bir kişi diğerine öyle laflar, sözler söylüyor ki diğerinin içini karartıyor. Yani bu böyle devam etmez. Bu söyleyen erkek, söylenen kadın, öyle söyleyeyim. Ben o şekilde görüyorum. Gerçekten içini karartıyor ve bunaltıyor bu kişiyi. Artık daha fazla dayanamaz, daha fazla orada durmaz, yanında, yakınında durmaz. Bu kişi, yani bu ikili bir ilişki, bir çatı altı, tabii ki hane içi çatı altı diyorum ama iş yeri olur, iş ortaklığı olur veya evlilik de olabilir. Yani bir kişi diğerinin lafıyla sözüyle artık çok bunaltmış, kaçırdı, kaçıracak arkadaşlar, böyle bir durum söz konusu. Bir kadın var burada, bir kadın bir çocuğu diyorum, yanında çocuğunu böyle sırtına almış. Önünde engelleri aşmaya çalışıyor. Arkada bir çocuk daha var. Ve böyle engelleri aşmaya çalışıyor, yürüyor, yolu açık, aydınlık inşallah sevgili dostlarım. Hayat mücadelesinde başarılı olacak, içi ferah olsun. Böyle kötü şeyler yaşamış bir kadın olarak çıkıyor bakın. Ve sırtında çocuğu. Yine şöyle bir çocuk daha çıkıyor ama sanki yanında gibi diyeyim, o şekilde söyleyeyim. Ve bu kişinin mücadelesi, hayat mücadelesi olacak ama yolu açık, aydınlık inşallah sevgili arkadaşlarım diyorum. Evet.
Şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Güzel de bir haberiniz gelecek. Sevineceksiniz. Belki önce bir canınızı sıkan bir haber gelip arkasından da güzel bir haber olarak diyorum. Ben bunu bu şekilde yorumluyorum. İnşallah böyle hemen o iyi şey kötü haberi alıp götürecek diyorum. Bu şekilde görüyorum sevgili arkadaşlarım. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yeni Instagram hesabım Yıldız ile Falname. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın.